Uzmanlara göre bu virüse karşı alışkanlık.
Burada
Ne?
Bir dakika, burada
asılsız bir söylem şu an.
N B A'de yok ettim hepinizi.
burada şöyle.
Ben on, hayır hayır onları yendin, okey, onlar tebrik, tebrik ediyorum da.
Sen hiç konuşma. E seni de yendim. En son şampiyon kim? Lakers All-Star'la.
Baba tamam, bunu yaptık arkadaşlar. Lig yaptık.
Lakers.
Günlük günlük değişti.
Evet.
Herkes bir şampiyon oldu. Sadece Efe olamadı herhalde.
En son bana Lakers'ı verdiniz ama bana önceki Lakers'ı kilitlediler abi.
Tamam, son şampiyon sendin.
Ama Efe burada kendini
Evet, son şampiyon ben.
Lakers.
O e, ama en şeydi.
savunamıyor şu an.
Efe, Efe hiç herkese yenildi.
En gerçek turnuvaydı.
Efe balonunu patlattı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Tatilde patladı balon.
Efe ama herkese yenildi.
Efe benden elli sekiz sayı fark yedi. elli sekiz de yemezsin ya.
Ben oynamadım.
Ben de oynamadım.
Devam.
Ya abi dur. Hayır. Bak burada olay var. Götüm de şöyle gözükürken durdurmasaydın keşke.
O da meraklısına ama o götte.
<laughs> Abi burada şöyle bir olay var. Orada bak ben adamın şeyine düşüyorum. Adam orayı bastırıyor kendi indiği yere. Benim olduğum yer şişiyor.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim? Hayır, sen inerken
Şişme falan yok. İniş pozisyonun çok yanlış. Sensin yanlış.
böyle bir iniyor ki sanki takla atarak inecekmişsin gibi.
Ya ama öyle gözüküyor. Sanki şöyle bir yermiş gibi gözüküyor.
Evet de derin ora.
Hayır, kaptan orada.
Ya ayağımı sokunca boşa gitti.
Kaptan bastırıyor botu orada, şişiyor orası.
Hayır, senin inme...
Evet. Şu, vallahi bastırıyor.
Tamam ama inme stili nasıl biliyor musun? Sanki şöyle yan koyuyorsun, sanki takla atarak aşağı geri dönecekmişsin gibi
Böyle takla atacak.
Evet.
Baba ben şöyle iki ayağımla hani bak şöyle yaptım, şöyle ikisiyle ineyim diye
iniyorsun yani.
<laughs> Aşkım sen nasıl öyle
düşündüm.
Baba evinde asansör var arkadaşlar, yürümüyor.
indin?
<laughs> Bu adam adım atmayı bilmiyor. <laughs> Sen oraya nasıl göz aldın oradan inmeyi?
Devam.
Ana avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Lan telefon telefon. Lan telefonu falan üstümde deniz kestanesi.
Ver bir şey olmaz telefon.
Anasını avradını, sigara migara her şey gitti ya. Gözlüğüm nerede?
Düştüğün yere bak.
<laughs>
Duramazın düştüğün yere bak.
Düştüğün yere bak diyor. Ben de diyorum abi denize düştüm diyor. Abi denize düştüm direkt.
Dur bir dakika, dur dur dur.
Nasıl bir şey gözlüğü? Normal gö camlı abi.
Güneş cam mı?
<laughs> Nasıl bir şey?
Ya baba şey mi?
<laughs> Dereceli dereceli gözlük abi. Ulan gözlük.
Sen niye bordo bereli gibi giriş yaptın bu adaya?
Bir de şekil yapacağım derken kıza yapacaktım oğlum şekil.
Aha.
Heh.
Oldu.
Eyvallah abi. Kıza şekil yapayım dedim.
Özge, gözünde hiç düşme oldu mu burada düşünce? Anlık da olsa.
Olmamış.
Olmamış.
Ama o bir de şekilli inseydim o ayrı artistlik olurdu.
Bu Kemal'in ilk düşmesi değil ki abi.
O
Devam.
Baba senin balık şeyin her gittiğimiz koyda attı boş çekti, attı boş çekti.
Tamam, masa hakkında ne konuşacağız?
Tuttuğu şey kaya balığı, küçücük şu kadar balıktan ne isterim?
Abi bir şey diyeceğim. Denizlerin. <laughs> Bir tane balık kalmamış. Kalan balık da balon balığı mı ne sürekli o da de şeyi kesiyor.
Evet, balon balığı.
Şunu yiyor, bunu yiyor.
Onu da Efe tuttu.
O, o balonu da patlattık zaten.
<laughs>
Ama sen bir tane tuttun, ben gördüm seni orada.
Bir tane tuttum güzel bir balık. O da ama yani şöyle bir şeydi o da. Şu kadar bir şeydi yani.
Yok canım, böyle bir şeydi.
<laughs> Yok ya böyle bir şey.
<laughs> Oğlum şu kadar.
Göstersene boyutunu bir daha bana.
Abi şöyle bir şeydi yani.
Benim görmemiş olma ihtimalim var mı tuttuğun anı?
Var.
Benim gördüğüm size malaş ve balon tuttunuz.
Yok abi malaş falan değil.
Malaş, malaş böyle hafif çizgili, sarı siyah çizgili olan.
Malaş tutarsın.
Malaş demelerinin sebebi de balık böyle mal gibi bakıyor abi.
<laughs>
Aşkım az önce atladın ettin dalışlar falan, burada böyle çıkmışsın ya.
O kadar cool. <laughs>
Tüm cool'luk şu an.
Abi içine geçiyorsun.
Şu an tüm cool'luk gitti bak.
Parmaklar da böyle ya.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Utanmış.
Şöyle kalmışım.
<laughs> Utanmış aynen.
<laughs> Ama alttan düşersen diye korktum ben orada ya.
Onun altı boş değilmiş ki, doluymuş. Ben de ona baktım sonradan.
Altı dolu ama Kemal şimdi Özge'ye laf ediyorsun da senin videon yok.
Dolu.
Sen binmedin mi ringe?
Bunda mı?
Evet.
Ben abi manyak mıyım bunlara bineyim? Bir yerime bir şey olur falan.
Ensem ağlıyor. Çok ağlıyor.
Katılmak istiyor video kendisi.
Niye götün yemedi?
Abi o düştü ya Tolga bundan.
E ne o, suya düşüyorsun.
Ben hayatta.
Düştü. Tek Tolga'nın
Su
Evet.
şeyi tekrar binemedi.
orada siz hiç videolar izlemediniz mi? Su demiri kesiyor falan böyle tazikli.
Biz çok zorlandık bu arada. Benim her yerim morardı buradan sonra.
Ulan bu kaçla gidiyor bu alet?
Dedikten sonra her hakikaten mi?
Buna bindikten her bütün bacaklarım, kollarım, her yerim mosmor oldu.
Evet.
Ağrıdı mı morardı mı?
Morardı ve ağrıdı ikisi de.
Ağrıman çok sıktıysan kendini ağrır ama morarma...
Vuruyor böyle.
Benim hiçbir şeyim yoktu.
Vuruyor vuruyor.
Tek yerim şurasıydı. Burası ağrıdı. O da Okan abi böyle tuttu beni sürekli böyle.
Abi şöyle ne kadar eğleniyoruz eğlencesini paylaşma var.
Sıkı sıkı.
Onun yanına yanına
Ha sen onu yaptın sürekli.
Abi tamam da onu şöyle
geldim tutup
Okan
yaparsın yani.
sarsıyorum.
abi de o yapar ya.
Ferit harika falan yapmak yani çok yanlış.
Bercuan. <laughs> Böyle gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Senin düşmek üzere olduğun ve benim seni tuttuğum bir sahne var.
Var mı? Ciddi misin?
Burada yok, tamam mı?
Allah.
Koydurtmadım ki sen zor
Kapı mı açık ya?
Niye?
durumda kalma diye.
Ha,
Ha içeri bir
<laughs>
essin diye.
Kapıyı kapatabilir miyim?
<laughs> Devam.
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 Tolga düştü. Senden önce Tolga ile Efe yaptı.
Tolga düştü.
Tolga düştü. Tekrar binemedi.
Ben de düşe, düşe yazdım burada.
Evet.
Tekneye çekmeyi denediler. Çekemediler.
Ha ben işte onu gördüm.
<laughs> En sonunda ringe tutunup
Şöyle yüze geliyor orada.
Tolga hala orada mı? <laughs>
Ben Tolga denizde hala hani çıkmadı. Ben onu gördüm, yapmam abi hayatta. Dedim ki bu düşeceğim ben çünkü belli.
Baba düşünce bir şey olmuyor
Lan adam
Evet aşkım eğlenceli
ki.
çıkamadı işte, orada bırakmışsınız koydan işte.
hatta.
Daha koy.
E, yelek var zaten. Yelekle yüzüyorsun işte.
Evet ya, hiçbir şey olmuyor.
Sen yüzme mi bilmiyorsun? Bak biz o şeyi gördük, bir yelek.
Ben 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 girmedim buna, yapmadım çünkü korktum senin gibi düşerim diye.
Abi biz rahatına düşkün adamlarız ya bir de.
Benim bir de şey, biz bir ara Çeşme, oğlum tırnağı kırıldı
Kızın tırnağı kırıldı ya.
Ama benim
Ay.
da
tırnağım...
tırnağı onda kırılmadı.
sen benim
Ringde değil.
Evet burada kırılmadı, doğru.
Tırnağı su
ha şeyde
Su
kayağında
Ay konu değişsin.
kayağında kırıldı. Elim
denemelerinde oldu.
Çok kötü oluyor
kaydı çünkü.
aynen.
ama.
Ben sen Çeşme'de benim burayı hatırlıyor musun?
Tırnağım kalktı benim orada.
Oo hatırlıyorum aynen.
Ben onun travmasına girdim. Benim bura full soyulmuştu bunun üstünde.
Ama o minder de.
Ya minder de olsa bu kesiyor yani.
Arkadaş siz yastıklarla mı büyütüldünüz?
<laughs>
Hiç mi
Kesiyor abi.
Abi Çeşme'deki minderde
sokakta mahallede oynamadınız, düşmediniz?
Ben oynamadım abi.
şöyleydi Şükrü. Şükrü hatırlıyor
Ben
Harbi mi?
musun?
yemin ediyorum oynamadım.
Ulan sen Mersinli, Adı
Ya Okan abi
Çıkmadım.
Adıyaman kökenli Mersinli adamsın.
bunlar pamuklarla büyümüşler.
Furkan
Çıkmadım hiç.
Pamukları sarmışlar bunları.
abi de ahkam kesiyor ya.
Vallahi çıkmadım.
Gözümün önünde geliyor. He.
Bak.
Duyuyor musun? Ahkam kesiyor abi.
Ne diyor?
Siz yastıklarla mı büyüdünüz diyor.
Soka şeyde büyüdünüz diyor.
Kendi sanki böyle kavga dövüş büyüdün.
Ama onun etlere baksana oğlum. Onun şey olmaz.
Benim biraz geçmişim.
Karanlık. <laughs>
Tamam ben sana anlatayım. Ben sokakta büyüdüm. Ama denizde büyümedim. Denizden korkuyorum. Paramız yoktu, gidemedik denize abi.
Yani zengin bir hayatımız yoktu bizim küçükken.
Ben denizde büyüdüm, sonra deniz kızı oldum.
Ben yüzmeyi hala tam bilmiyorum.
Senin Datça'da yazlık var. Ya sen tam aslında su, aynen öyle.
Evet ben senelerdir gidiyorum. Evet.
Ben maksimum küveti doldurup yüzüyorum yani.
Abi ben de Mersin'deyim.
O kadar.
Aga.
Ben de deniz sürekli içli dışlıydım
<laughs>
Sen seni eledik.
ama ben girmedim yani.
Sen başla yorum hakkını
Mersin'de de girmedim, anladın mı?
Baba sen hiç
E
Abi
konuşma ya.
yayınlarda
sen ringe
Gerçekten
anlatıyorsun.
binmediğin noktada deniz ilişkimin kestik biz senin.
bütün
Yani bundan sonra deniz projelerinde yer almak
sadece deniz değil abi.
Yok.
Çoğu şeyde pusilik yapıyor yani.
Bu muhabbete goy goy gelirim.
Hep böyle.
Muhabbete goy goy her türlü gelirim.
Yapmayın.
Aa.
Ama spor, böyle yorulacağım, edeceğim herhangi bir şeyde risk
Yapmayın.
Ya baba bırak.
grubuna dahilsek.
Spor.
Pezevenk sen de binmedin.
Neye binmedim ya?
Buna
Ya beni
Ben
bindin mi sen?
bırakın ya.
Duran abi bindirmedi ki oğlum, buna binemezsin.
<laughs> Sen niye, niye bindin?
Ben üç tane üç tane istedim benden. Kayak yapacağım.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Duran neden seni bindirmedi söylesene.
Duran bu arada gemimizin kaptanı.
Duran abi çok selamlar.
Selam olsun.
Selam olsun Duran Reis'e.
Şaka bir yana gerçekten on numara adam.
Evet.
Ya bindirme dediğim, Dur dedi, takipçi sırasına göre alıyormuş abi.
Oo hatırladım. Yalan söylüyor, hatırladım. Kilosundan şeyinden dolayı bindirmedi. Bu dedi ki bu bin motor seni çekmez dedi. Koskoca bin motor amına koyayım. Üç kişi çekiyor.
Burayı da geçelim abi bence. Gereksiz bir mezhep peşinde.
Harbiden öyle bir olay mı var? Geyik mi?
Yemin ediyorum öyle.
Olabilir böyle bir şey.
Arkadaşlar bunun boyu iki.
E Okan abi binmedi mi?
Hayır, aralarında kilo farkı var
Bilme.
Ha,
ciddi.
Tolga?
komşudan şikayet geliyor.
Komşudan şikayet.
Bence götü yemedi.
Hayır hayır ondan değil. Ben kayakta oldu olay. Çekmiyor dedi.
Ha, şöyle bir şey var. Mesela Çağrı'nın normalde kilosu hepimizden çok yüksek.
Hı.
Boyu çok uzun olduğu için
Ama iki on ya.
Benden
Yok
Hiç belli etmiyor.
belli
yok ya
çok yüksek
etmiyor.
iki doksan.
değildir. Benden çok yüksek değildir.
İki değil misin?
Sen kaç kilosun?
yüz sekiz falan abi.
<laughs> Yalan söylüyor.
Burada söylemeyelim.
Ben ben Çağrı'dan on iki on üç kilo
Var mı tartı ya burada?
Var şurada.
fazlayım şu anda.
Öyle mi?
Evet.
Var mı?
E Okan abi
<laughs>
Tartı var.
bindiyse senin de binmen lazım.
E tamam devam edelim. Torpil
Tartı var diyoruz, geçiştiriyor.
Devam o zaman.
Hoş bulduk. Ben abi.
Bu soluma aparatından iki tane var. Bir tanesi dalıcının kendisi solusun diye. Diğeri de dalış arkadaşı e, la havayı paylaşabilsin diye.
Şimdi çok özür dilerim.
Ay.
Senin heyecanını böldüm ama şimdi hiç dalmayanınız var daha önce. Yani Özge ikinci yıldızını almak üzere olan dalgıçlarımızdan bir tanesi. Ama hiç dalmadınız, bilmiyorsunuz. Adam size burada anlatıyor.
Ben yapmadım.
Ne hissediyorsunuz o sırada?
Ben strese girdim başta çok fazla. Çünkü adam ilk eksilerini anlatıyor ya. Adam güzel tarafını <laughs> anlatmıyor sonuçta oradayken. Şöyle olabilir, böyle olabilir falan. Çok da benlik geldi yani. Dedi ki mesela direkt dışarı çıkmayın. Ben olsam mesela suda dipteyim. Kriz anı oldu. Ben direkt dışarı çıkmaya çalışırdım mesela.
Evet.
Adam da onu step step çıkmamız lazım bilmem ne falan onları söyledi.
Ne oluyor peki direkt çıkarsan?
Direkt çıkarsan ciğer
Vurgun yiyorsun halk ağzıyla.
ciğerin şişiyor.
Dur dur e. E.
Ciğerin şişiyor, kötü hissediyorsun, ishal tutuyor.
<laughs> Böyle bir mide de rahatsızlık.
<laughs> Aynen.
Bir ne
Ne dedi ya?
Hocamızdan, hocamızdan alalım. Hocam ne oluyor?
Vurgun yiyorsun işte vücutta.
Vurgun nedir hocam?
Azot birikiyor.
Şimdi evet azot birikiyor. O yüzden bekleye bekleye onu düzenliyorsun, eski haline getiriyorsun, bekliyorsun. Ama onun işte kaç metre indiysen o kadar dakika bekliyorsun. Onun şeyi var.
Basınç değişikliğinden dolayı bir de kulak zarları.
O inerken onun vurgunla hiçbir
Yukarı çıkarken
Aa, bende
alakası yok.
de olmuyor mu?
bende bu arada özellik
Yok, yukarı çıkarken
Açılıyor kulağın.
varmış.
yaşamazsın.
Öyle mi?
Ne özelliği varmış?
Evet.
Orada basınç azaldığı için sıkıntı yok.
Normal insanlarda olmayan.
Derine inerken basınç
Neyi?
Aynen.
Neymiş?
arttıkça
Hmm.
Ben
kulak zarıyla eşitliyorsun o basıncı.
Anladım.
abi insanlar kulağını açmaya çalışıyor ya mesela hoca orada söyledi.
Hı hı.
Özel dedi, herkeste yok o dedi. Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Niye?
Açılıyor kendi.
Yutkunuyor açılıyor değil mi?
Seninki kapanmıyor da açılmıyor da.
Evet. Hayır hayır yut böyle bak normal gidiyorum ya.
Hayır, onunki yutkunuyor açılıyor.
Bir tane yutkunuyorum tak açılıyor zaten.
Biz böyle yapıyorduk.
Onlar böyle falan yapıyor.
Özgür kaç metre indiniz?
Açıldığını nasıl anlıyorsun ki?
Çıt ediyor.
Ee, ben mi?
Hayır hayır, burada kaç metreye indirdiler sizi?
Ya çıt ediyor.
Çok az indiler. Yani hani bunu yapmaya ihtiyaç bile yok aslında <laughs>
on.
Aha, tamam, onu merak ettim.
yani.
Onu merak ettim.
on mu? Aşkım bir metre indi.
Aşkım şu derine gittim ben, o derine.
Ya maksimum altıya inebiliyor o arkadaşlar ama üçe falan indik biz.
Anladım.
Hayır canım ne üç, bu adam üç metre zaten indi.
Yo. A- <laughs>
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Bu var ya bir şey diyeceğim size, bu da enteresan bir şey. Bu tüpsüz müpsüz daldığını zannediyor, tamam mı? Şey diyor, bir daldım diyor aşağıda neler var falan filan diyor.
Ayaklar dışarıda abi orada.
iki metre ya, ayağı dışarıda kafa aşağıda olunca bu daldı zannediyor.
Ya ne anlatıyorsun? Ben iki buçuk sene Samsun Spor altyapısında daldım.
Basıncı yiyor.
Sen ne anlatıyorsun?
Samsun Spor altyapısı.
Samsun mu?
Bu şakaydı kral yani onu.
<laughs> Yıldızlarda.
Ya dört beş falan indik işte.
Aşkım bir yerde daha fazla indik. Çünkü orada ben de darlandım. Artık böyle üzerime...
Baba yasak ya. Kız diyor ki hani dört beş indik diyor ya.
Şimdi bir kere sen beşten fazla inemezsin.
Sen niye peşindesin?
Kim inemez?
Yani sana yasak. Anladın mı? Şimdi hoca seni daldırtıyor ya, kurallar dahilinde
Bu dört beş indim zannediyor.
Hocayı ben kafaladım.
sen beş <laughs> beş metreye kadar inebilirsin.
Ben kafaladım ki hocayı orada. O mu?
Bence hoca seni kafaladı orada.
beş beş buçuk ya vardır ama.
Çünkü ya ben videoya bakınca da videodan da aşağı yukarı bak şurası yüzey. Güneş ışığından anlarsın.
Hı hı.
Burası artık yüzey. Şurayla şuranın arası senin bahsettiğin gibi on metre falan yok ya.
dört metre. Yo orada dört metre canım.
Bir sorun var benim. Ben dalmadığım için soruyorum.
Tamam dört metre.
Ben şimdi normalde suyun üstünde duruyorum ya.
üç vardır.
Ben dalamıyorum. Batamıyorum yani.
Bu ağırlık takıyor.
Şöyle sana ağırlık takıyor.
Evet.
O zaten hani gerek kalmıyor.
Aa enteresan bir şey var mesela. Onu orada öğrendim ilk kez. Nefes aldıkça batıyorsun, verdikçe yukarı çıkıyorsun ağırlık harici.
Hı, ciğerine göre de
E bu zaten bil- bilinen bir
Çünkü ciğer şişiriyorsun.
ayarlayabiliyorsun.
şey.
<clears throat> Yok
Söndürüyor.
Zaten da
orada efekti apayrı oluyor.
Tam tam tersi.
Sürekli nefes alıp ver... Tam tersi miydi?
Tam tersi. Nefesi verdikçe batarsın, nefesi
Sürekli...
Alınca yukarı
aldıkça
Ha
Evet.
çıkıyorsun.
çıkarsın.
Evet.
doğru doğru.
tam nefes içinde dolu oldun mu böyle şey oluyor.
Ama nasıl bir şey oluyor biliyor musun?
Karnı şişiyor.
Hayır orada bırakırsan yani şöyle yaptın ya.
Hayır aşkım. Şöyle onu yüzmek için ayarlamak gerekiyor aslında.
Tamam. Tamam abi.
Hani nefesini alıp da ta üste kadar çıkamazsın.
Anladın mı?
Ben anladım.
Yüzmek için ayarlıyorsun. O aşkım denge için.
Ben onu ben
Sadece dengeni
Tamam işte.
Yani
bilgileri
ayarlıyorsun.
senin derinliğini belirleyen şey aslında senin yeleğindeki hava.
kaçırma. Bilgileri kaçırma.
Sen tüpünden yeleğine hava alıyorsun ya da havayı bırakıyorsun, tamam mı?
Aynen.
Senin aldığın nefes maksimumda hocanın da söylediği gibi senin yüzeyde yüzmeni aynen onu sağlar.
Belli bir yerde. Evet.
Devam.
Bak bak. Ne yapıyorum ben burada?
Deli diyor bana. Ben
Deli bu diyorsun, kızmışsın.
Neden abi?
Kemal'e sen çarpıyor, dürtüyor, çekiyor, bir şeyler yapıyor muhtemelen.
Çünkü abi orada ben, hoca beni oraya hoca beni oraya getirdi abi.
bu bu çömez burada bu arada.
Ne çömez?
Ben on beş dakikadır ben on beş dakikadır suyun altında.
Sen nesin pezevenk? <laughs> Bravo on beş yıldız mı aldın on beş dakikada?
Sen sen burada iki dakikadır altındasın.
Adam devrecilik yapıyor ya suyun altında.
Bu hayır
Ben on
Bak.
vallahi bu çö
beş dakikadır suyun altındayım, sen on dakikadır diyor.
Hoca beni direkt buraya getirdi bir şeyler göstermek için. Sonra Kemal uzaktan böyle yapa yapa geldi. Böyle yap. Aa Ferit dedi, böyle yaptı.
<laughs> suyun altında ha.
<laughs> Aa dedim ben boku yedik.
Vallahi suyun altında Ferit dedim. <laughs> O sürprize girdi böyle yapıyor. Git diyor. <laughs>
Git diyorum, gelme dedim. Sonra geldi yanıma. Böyle dengesini tutamadı, böyle itti beni falan.
Tak.
Ben arkaya düştüm.
Lan Çiyan
Zaten zor dengede tutuyorum
Bir dakika,
soktu çiyan.
kendimi.
suyun altında nasıl düşüyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Çiyan. Abi denge. Ben habire sağa yatıyorum, tamam mı? Hoca dedi. <laughs> Siz nerelisiniz diyor. Adıyamanlıyım dedim. O, etki, o etki ediyor o zaman dedi sağa. Hoca valla suyun altında bunu konuşuyoruz ha. Vallahi böyle muhabbet geçti hocayla benim aramda.
Evet.
Ben de yanına gittim, ana olsun şurada bir görüntü alalım birlikte falan diye. O sırada da duramadım.
Duramadın ki.
Şey falan benim pedaller medaller bunlara çarptı orada. Çiyana da dokundun mu? Çiyan var böyle orada.
Senin neyler?
Pedal var ya şey.
Pedal.
Ayak neydi lan o?
Hani
Palet.
Palet palet.
biliyorsun biraz aşkım.
Bedel ne?
<laughs> Palet. Bir de yanlış hareket yapıyormuşum abi. O paletlerle yüzecekmişsin. Ben elimle şöyle şöyle yüzmeye çalışıyorum, debeleniyorum. Ondan oynadım biraz Ferit'in şu kafasıyla.
Evet. Ya normalde kollarını böyle yapıp hiç kıpırdatmaman gerekiyor yüzmek için.
Bir geri alabilir miyiz abi?
Sen
Kimin sırtı bu?
Bu sahneleri bilmiyorum.
Senin sırtın.
Senin sırtın.
Aa benim sırtım.
Bari adam kendi sırtını görmemiş ya,
sen burada full
Evet.
tanıyamadı bak.
full çıplak mısın burada?
Full çıplak linki de var yani.
Burada burada hayatımda burada gerçekten sıfır şaka hayatımda yaptırdığın en iyi masajdı. Neden? Çünkü bir tatil rahatlığı, iki harbiden yoğurdular, böyle ihtiyacım varmış. Çok iyi geldi şu masaj.
Altın var mı burada?
Çok rahatladım. Ne?
O böyle şey koymuş mu?
Yok, çırılçıplağım burada.
Harbi mi öyle mi yapıyor? Ben yaptırmadım.
Abi denizin ortasındasınız. Tamam mı?
Tamam.
Ee, ve iki tane masöz geliyor. Couple'ınızla beraber masaj yaptırıyorsunuz.
Kemal Bey beni yalnız bıraktı.
Ve evet, orada öyle bir denklem var.
Evet.
Oraya ben değinmek istemedim de.
Ben yine kendimi riske atmadım, gördün mü?
Abi bunun nasıl bir riski olabilir ki Kemal?
Oğlum kadın dokunuyor şimdi.
Masaj...
<laughs>
Bak.
Sevgilim orada var.
Ya şaka kız. Etkileniyorlar, ne yapayım şu tipte.
Nasıl, nasıl bir his? Mesela Çağrı, senin masaj şeyin var mı? Merakın var mıdır? Yaptırmışlığın falan.
Ben abi daha önce masaj yaptırmamıştım.
Nasıl bir histi abi?
Şöyle ilk defa yaptırdım ama bundan sonra yaptırırım yani, öyle bir his. Çünkü bütün tatilin yanında böyle yoruluyorsun, gün içerisinde yoruluyorsun, eklemlerin işte bilmem ne oluyor falan filan. Çok iyi geldi, inanılmaz iyi geldi yani. Tatili çok, yani şöyle söyleyeyim, altmış puandan doksan beş puana falan çıkarttı şu hareket.
Biri iki kere yaptı.
Tatil masaj olmasa altmış mıydı senin için?
Hayır, hayır altmış değildi ama o otuz beş puanlık farktan bahsediyorum yani.
Ha, anladım. Yani yine öyle bir zıplama yaşattırdı sana.
Evet, aynen o şekilde.
Gerçekten çok başarılı yemekleri vardı.
Sen başla ya.
Ben şöyle söyleyeyim, en güzeli, şimdi su zaten yorucu bir şey ya. Dalıyoruz, çıkıyoruz, bir geliyoruz abi. Tam acıktığımız anda yemeğin masada
Olmazsa.
Evet ve ben ben
olması yani, anladın mı?
Evet.
gerçekten kilo aldım. Üç öğün yemek yiyoruz, iki öğün tatlı var, bir şeyler içiyoruz sürekli ve her şey çok güzel. Tutamıyorum kendimi, sürekli şişkin <laughs> halde geziyoruz ve duramıyorum. Çok çok güzeldi yemekler.
Evet. Yani yemekler lezzetliydi. Çok
Peki sana soru.
Evet, lezzetliydi.
lezzetliydi.
Masadaki en sevdiğin gelen o gün yemek neydi? Tüm tatil boyunca.
Tüm tatil boyunca mı?
Aynen.
Abi balık. Balık çok iyiydi.
Ben de ya. Aynı şekilde.
Balıklar çok iyiydi.
İnanılmaz iyiydi. Barbun, barbunlar falan efsaneydi.
Bak kalamarlı bir sofra vardı ya bir gün.
Aa evet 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 evet.
Evet.
İlk gün müydü? İkinci gün müydü? Yok bir de şey.
Tatilcilerde şöyle bir trip var. Günü bitirmeyelim. Cilik. Bildin mi onu?
Günü bitirmeyelimcilik.
Aynen. Gün bitiyorcumculuk.
Sabah saat sekizde uyanıp şeye denize giden.
<laughs> Aynen aynen.
Ha,
Aynen aynen. Gün
Sabah beşte başlıyor.
aynen.
bitmesin cicilik.
Aynen.
Gün bitmesin cicilik, aynen.
İstediğin saatte kalkabildiğin zaman on numara olur.
<laughs> Bu büyük sorun, tamam mı şimdi? Sabah beşte kalkıp e, o günü bitirmemek adına günün içerisinde yani golf oynayan arkadaşım var benim aynı gün. Hani basket maçı izleyen adam var yani, anladın mı?
Aynen.
Her, her şeyi yapayım istiyor. Öyle bir dünya yok. Buranın güzelliği şuydu. Zaten denizdeyiz. Her yerimiz deniz yani etrafımız deniz olduğu için. Bunu da diyorum ki gören de okyanusu zannedecek bizi.
Yani bence her saatimiz güzel geçti birlikte.
Tatille ilgili mi?
Evet.
Tatille ilgili.
Yani beğendin mi beğenmedin mi? Hiç fikrini
Bu
Şöyle
duyamam.
gulet tatilin var mıydı daha önce hiç?
e, gulet tatilim yani böyle bir bir haftalık bir süreçte böyle bir tatil yapmadım. E, çok keyif aldım. Ayrı bir yaşam tarzı. E, yani gündelik hayattan tamamen uzaklaşmamızı sağlayan ve bizi şehir hayatından bir nebze de olsa kopartan bir tatildi benim için. E, uzaklaşmak bir nebze hoşuma gitti ama insan bir şehir hayatını artık o kadar alışmışız ki geride bıraktığı şeyi de birazcık özlemeye başlıyor bir yerden sonra. Ama bir hafta tam yeterliydi. Yani tam yedinci günde özlemeye başladım. O yüzden güzeldi. Ben çok mutlu oldum. Yeni bir deneyimdi benim için. Ee, herkesin bu deneyimi yaşamasını tavsiye ediyorum.
Yeter abi.
Yeter abi.
Çok hazırlıklı gelmişiz.
Evet.
Yani adam monitörünü getirmiş, hemen taşınabilir en güzel şekilde sistemi getirttik. Bir saat iki saat onu da oynadık, onu da oynadık, onu da gezdik.
Yani şunu diyebilir miyiz? N B A'de oynadık. Yani elektronik sonuçta bilgisayar getirdik hani. E, deniz de hemen ayağımızın altında. Hem tatil, yani her şeyin bir arada olduğu bir tatil oldu diyebilir miyiz?
Evet, evde keyif aldığımız şeyleri Gulet'e de taşıyabildik yani aslında.
Evet.
Kendi halimize.
Yani burayı bir haftalığına
Gulet reklamı mı yapıyoruz ben?
En en şeyi de
bir haftalığına geçici bir eve dönüştürüldü burası. Onu diyebilir miyiz?
aynen öyle. Aynen. En güzel tarafı da scuba diving'ti.
Diyebiliriz abi. Senin
Koba. <laughs> Koba du.
Burayı bir kapatsana abi.
Arkadaşlar harika zaman geçirdiğimiz, hepimizi bir araya getiren bu tatlı kaçamak için G-Shock Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz. Bir de Ferit.
Evet, e, bu arada ansızın her an bir çekiliş yapabiliriz. Instagram sayfalarını takip etmeyi unutmayın. G-Shock T R ve B B L BigBossLayf Instagram sayfalarını takip etmeyi unutmayın efendim.
Bir sonraki BigBossLayf vlogunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Like, yorum, share.